Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki Ramo dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Ramo kiminle işbirliği içine girecek? Cihangir'in yeni düşmanı kim olacak? Sibel ve Ramo evlenebilecek mi? Hasan tekrardan iyileşecek mi? İşte tüm bu soruların cevabı videomuzda. Hadi o zaman videoma geçelim. Evet arkadaşlar, dizinin yeni bölümünde Ramo'nun babası ve Levent Kaman devlet için çalışan gizli görevlilerdi. Ama Kaman sırrını asıl sahipleri için onları öldürdü. Yani bu kişiler Cihangir'i piyano olarak kullanmaktaydı. İlerleyen bölümlerde Cihangir'i de kendi sırları için gözden çıkaracaklardır. Ramo da Cihangir'in asıl kişi olmadığını öğrenecek ve bu yüzden Cihangir'le anlaşmak isteyecek. Onun için de şu anda Cihangir'i öldürmek gibi bir düşüncesi yok. Ramo artık devlet için çalışacak. Bu yüzden daha planlı davranması gerekiyor. Ramo'nun tek düşmanı Cihangir değil. İlerleyen bölümlerde Doğu'da Ramo'nun yanında olacaktır. Ramo, Doğu Cihangir'in babasına yaptıklarını anlatacak. Doğu'da yaşadıklarının tüm sorumlusu olarak Cihangir'i görecektir. Gerçekleri gören Doğu da Cihangir ile düşman olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha da sonuna geldik. Sizde de görüşlerinizi bizlere yorum olarak yazmayı unutmayınız. Videomu da beğendiyseniz like atmayı, abone olup zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.